Sana, ben gittim orada işte Göztepe maçını, ilk maçı orada oynadık. Ya zaten stadın tribün kapasitesi beş yüz kişi, sekiz yüz kişi, bin kişi. Evet. Sen o zaman elli kişi girebiliyorsun. <laughs> Onu da zaten vali elli kişiyi de kontrol edemem diyor. Koca Ankara valisi. O da gelmiyor. Ama buraya gelen dört bin kişi gelebiliyor. Ha böyle bir şey
Tabii.
elli iki bin beş yüz koltuk.
olur mu ya? Bu İzmir'e
Evet.
İzmir ya İz, İz,
bu İzmir'e nedir bu baskı, bu şey? Hakem de tabii bakıyor. Ulan ne olacak diyor. Nasıl olsa İzmir'de kimse bir şey yapmıyor. Yapıyor İzmirli. Ne yapıyor? Dağıtıyor ortalığı. İş mi bu? Yanlış. Ama öbür taraftan da adama ancak o kadar özgürlük alanı veriyorsun. Halbuki birazcık onu tabii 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 canım.
Şimdi Alsancak'ın baskılı ortamı kayboldu yani. Şimdi bunu her zaman
Şimdi yandan iki taraftan hücum etmek başka.
yani
E, uzaktan şampiyon olsan da olmasan da filan diye türkülerle maç oynuyoruz. Buraya gelen hakem istediği karar veriyor.
tabii tabii yani.
O, rakip istediği gibi oynuyor. Yatıyor kalkıyor bilmem ne oluyor.
Tabii hakemi baskı altına alamıyor seyirciler, bu da.
Alamıyorsun. Alamazsın. Nasıl alacaksın?
Sonuçta ev, kendi evinde oynamak demek
Evet.
Alamazsın. Sağ, ya bir haftada anca gidiyor lafın zaten oraya.
hakemi bir anlamda baskı altına alabilmek de demek. Evet.
Evet.
<laughs> Sahayı, sahayı dürbünle göreceğiz neredeyse, öyle bir
Burada söylüyorsun, hafta sonu anca gidiyor. E yani.
ya
Evet.
statta oynanıyor karşılaşma.
bir de şey var, en önemli konu mesela işte bu Passolig diyoruz, altı bin iki yüz yirmi iki sayılı şiddette kanun yasası diyoruz mesela.
Evet.
E, maalesef üzülerek söylüyorum tabii bu kanunların harfiyle e, kelimesi kelimesine uy-, uygulandığı e, üç dört tane il var. İşte burada e, burada sadece Karşıyaka taraftarları değil, bütün İzmir takımlarının da e, onlarla ortaklaşa yaptığımız toplantıların en büyük üzüntüleri odur.
Öyle.
E, maalesef burada uygulanan, yani normal yasa çıkmıştır.
Evet.
Ne oluyor? İzmir Emniyeti bunu uyguluyordur.
Uygulanıyor burada, evet.
Çok normaldir. Ama X bir ile gittiğinizde stadın içerisine e, birisi atladığında oranın emniyeti e, şey yapıyor, eline yardım ediyor. Stada tek, e, tribünlere tekrar sokmak için taraftarına yardım ediyor mesela. E, yani orada fişleme olayları, bu Passolig'in tam uygulandığını ben yürekten inanmıyorum yani sonuçta.
Evet, aynen.
Ama İzmir e, bu konuda maalesef şey, onun için hep stat stat diyoruz da
Tabii canım, sizin stada gittiğiniz zaman sahada orada karşılaştığınız polisi hafta içi görme şansınız yok. Ama Giresun'da her gün beraber o adam.
tabii ki mutlaka.
Yani yüz yüze o adamlarla. Dolayısıyla polis zaten ona yapma Ahmet diyor mesela. Oğlum yeter tamam uzatma diyor. Bizim buradaki polis tanımıyor ki zaten taraftarı filan. Yani dolayısıyla İzmir'deki taraftar hangi kulübü tutarsa tutsun mutlak surette sıkıntısı var. Ama burada İzmir'de iki camia var. Göztepe ve Karşıyaka camiası. Bu iki camianın taraftar gücü çok yüksek. Dolayısıyla zararı da bunlara oluyor. Altınordu maçına zaten bir bandosu var. Ona izin veriyorlar, giriyor. yüz elli kişi de geliyor filan.
Zaman içinde inşallah başarılı oldukça o da olacak. Ama olmuyor işte. Yani bu iş zorlamayla olmuyor işte. Nasıl İstanbul'da İstanbulspor taraftar bulamadı. Nasıl Başakşehir oldu şimdi ismi, Büyükşehir Belediyesi bulamıyor. Bu gönül meselesi. yüz senelik kulüp taraftarı başka. Göztepe'nin işte doksan senelik taraftarı başka. Ama olmuyor yani, her kulübe kimisi o diyor, bu diyor, takımının önüne ekliyor ama bu iki camianın İzmir'deki gücünü diğer İzmir takımları da yaşayamıyor.
Bir de sözünüzü kesmek istiyorum. Çok önemli bir yere e, belki konu dışına çıkacağım ama şu, şu yani bir de eskiden şimdi dedik ya siyasetle futbol iç içe.
Evet.
Şimdi eski, eskiden beri var bu. Hani bakanlarımız futbolcuları transfer ediyor falan böyle yan yana fotoğraf çekiyor.
Var tabii canım.
Bunlar vardı. Ama şimdi bu artık alenen olmaya başladı. Hani gözümüzün içine soka soka yapıyorlar. Yani bir ilin valisi, bir ilin mülki amirleri o takıma transfer yapabiliyor.
Evet.
Bir telefonla hemen bir dakikada o işi halledebiliyor.
Evet.
Tabii tabii.
Yani ben bugün sormak isterim. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi takımı, oradaki oynayan oyuncularımızı tabii te, yani sonuçta çok ciddi bir takım.
Evet.
Çok.
Çok çok.
Osman,
Son yıllar.
Büyük yatırım.
Osmanlı Spor, İstanbul Başakşehir Spor. Bu takımlar kime hizmet ediyor ve kimin paralarıyla o oyuncular transfer ediliyor.
Tabii tabii.
Yani bu böyle bir ortamda futbolu konuşmak, futbol adına güzel şeyler yapmak, mutlaka bizim de eksikliklerimiz vardır ama futbol adına güzel şeyler konuşmak, güzel şeyler paylaşmak e, bence zorlaştığını düşünüyorum yani sonuç
Tabii tabii.
Evet.
itibariyle.
Doğru.
Evet, dilerseniz e, Karşıyaka konusunu son olarak e, iki sıfırlık Manisa Spor galibiyetiyle tamamlayalım. Biraz da futbol konuşalım. Hep stat dedik, Passolig dedik, sıkıntılardan bahsettik. E, Karşıyaka'da tabii olumlu gelişmeler